Ay. Mehmet. Haydi Alexis, haydi Alexis, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi Çınar, haydi. Çınar, tut. Çınar sakın yiyeyim deme. Mehmet, kameraya bak. <laughs> El salla.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Tuvalet suyu çok çok sıcak ya.
Benim öyle YouTube kanalıma yayınlayacağım da.
Hayır şey. Ben nasıl
Kanalımdan istersin belki Çınar.
Demin
Çınar.
suyu içtim. Tekledim.
Çınar top buraya gelirse telefon gider. Bu bizim Kamil'i. Gel. Ali geleceğim mi? Ali. Ali akşam üstüne geleceğim mi? İkindiye gel.
Ya neredesiniz ya? Allah'ım ya her şey.
Ali ikindiye geleceğim mi? İkindiye geleceğim mi? Alo.
Bilmiyorum.
Sen geleceksen ben de gelirim.
Gelirim. Ne yapıyorsun lan kameracılık mı?
He, kanalda yayınlayacağım.
Lan oğlum. Lan.
Amadou Busan.
Buradan çıkınca
Hadi.
Evet. Alıştırdın bizi, elektrik çarptı valla.
Çınar maksimum kaleciliği aç. Toptan korkan adam değildir. Süleyman. Top gelirse tut. Top gelirse tutacağım.
Eren. Eren çekeceğim mi? Kameradan çekeceğim mi?
Oğlum Çınar'ın videosunu mu çekiyor?
Evet.
Mesela ben çekeyim.
Para alırım ama.
Tamam.
Kaç lira alsam? Kaç lira var lan?
0 TL.
O zaman vermem.
Oğlum çekivereyim işte, elini yorulmuştur ya.
Cuma günü parasını alır mı? Alır mı?
Ne?
Cuma günü parasını alırım.
İnşallah beyazlar yener daha iyi almasını verir.
Lan sus.
Beyazlar yener. Oğlum kırmızıları sen yen.
Kırmızılar.
Kırmızılardan sen top kaybı.
Hı?
Oh Çınar'ın rahatlığına.
Çınar'ın rahatsızlığını. Ay!
Çınar oturuşumuzu unuttun.
Uçuyorum.
Hadi benim için o golü at. Uçuyordum. Elif yapma.
Adam! Oğlum gol atmasın lan. Gol atarsan şampiyonlar lan.
Kim?
Kırmızılar. Kazanırlarsa şampiyonlar.
Onur.
Biz.
Onur. Bu pozisyonda benim için gol atar mısın? Tamam. Uçuyorum. <laughs> Elif vurma.
Çınar benim için tut.
Uçuyorum.
Ahaha. Oğlum kırmızılar şampiyon olacak lan. Sen kırmızıları mı tutuyorsun? Ali! Ali! Aramızda hain var. Kırmızıları tutuyor. Kırmızılar.
Ya bu maç mı?